Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere cin büyüsünü anlatacağım. Cin büyüsü size birini cin musallatı edip daha sonra bunun size zarar vermesini sağlayan bir işlemdir. Bu işlemi ortadan kaldırmak için bu yazdığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra telefon ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşabilirler. Burada göründüğü gibi. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıp hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diyen tüm kardeşlerimizin bakımlarını yapıyoruz. Bekliyorum arkadaşlar sizi. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim. Eğer takıntılıysanız, böyle hayatınızda bir şeyleri sürekli takıyorsanız bunları kaldırmak için bir işlem yapıyoruz. Bu yaptığımız işlem arkadaşlarınızla takıntınız varsa ya da her şeye çok çabuk etkileniyorsanız bunların düzelmesi için olan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere ücretsiz yıldızname bakımını yapıp bu sorunun problemin nereden kaynaklandığını bulalım kardeşlerim. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok.